Yaşlılığı ve son zamanlarda zaten yürümekte bile zorluk çekiyordu. Sürünün en yaşlı horozlarından biri. Zaten bir bu kalmıştı. Şöyle ki bizim ilk yakışıklı, sonra yakışıklıdan sonra dede vardı biliyorsunuz. Dede, Trump vesaire vesaire birçok hayvanımız geldi geçti buradan. Modifiyeli Şahin de onlardan birisiydi. Sürümüzde çok eski ve gerçekten yaşlı bir horoz. Uzun zaman bizimleydi. Bu yıl artık yürümekte bile zorluk çekmeye başlamıştı. Yiyip içiyordu. Birçok kez ilgilendik. Hatta ayırdığım zaman da oldu. En sonki videomu da gördünüz. Yürürken, koşarken çok zorlandığını fark etmişsinizdir. Biz aralıklı olarak horozumuzu alıp elimizle besledik. Başka bir kümes ortamına aldık. Kafesin içinde ısıttık, tasarladık ama hayvanın yaşlılığa yenik düşmesine mani olamadık. Bu da maalesef sürü içerisinde tavukçuluk yapan birçok arkadaşımızın yaşadığı standart bir olay arkadaşlar. Modifiyeli Şahin'i çok seviyorduk. İnsana yakınlığıyla, sevecen tavırlarıyla, hareketleriyle, artist artist hareketler de yapardı. Dans ederdi falan. Ama demek ki ömrü bu kadarmış. Modifiyeli Şahin'i kaybetmiş olabiliriz. Ama yeni hayvanlarımız olacaktır. Hayat devam ediyor çünkü arkadaşlar. İnsan ne kadar üzülürse üzülsün mecbur ayakta durmak zorundayız. Bu döngünün bir parçası ölüm. Bunun için de ne yapalım? Modifiyeli Şahin'i seven arkadaşlara geçmiş olsun. Hepimize, cümlemize. Üzülmeyin arkadaşlar. İnşallah Harikalar Diyarı'nda daha nice modifiyeli Şahinlerimiz, güzel güzel ispençlerimiz olur. Bili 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 bili. İki sürüyü bir arada birleştirmeyi düşünüyorsanız arkadaşlar en güzel taktiklerden biridir. Yemleme taktiği. Evet. Hayvanların hepsini iki sürüyü şu an bir araya kaynaştırmaya çalışıyorum. Hayvanlar açken bunu yaparsanız iki sürü de yavaş yavaş mecburen karışmak zorunda kalacak.
Dikkat ederseniz halen daha sol tarafımıza doğru bazı tavuklar bu tarafa gelmiyor. Çünkü burası onlar için yabancı bir kısım. Ama gelecekler. Yem yemek istiyorsalar tabii. Sizlere bu tekniklerden bahsettikten sonra biliyorsunuz maalesef biz modifiyeli şahinimizi kaybettik. Ama kümeste yapmam gereken de bazı işler var tabii. Küçük de bilgi vermiş oldum sizlere. Şimdi birlikte isterseniz karşı kümese geçeceğiz. Atakslarımızın bulunduğu ortamdaki kümesi bir göz atalım. Hem yumurtalarını toplayalım hem de küçük çaplı bir temizlik yapalım isterseniz arkadaşlar. Uzun zaman oldu, orayı da hemen hızlı bir şekilde temizleyeyim. Daha önce de temizledik ama tekrar bir temizliğe ihtiyacı var. Hayvanlarımız çok şükür iyi. Yorumlarınızı okuyorum. Bir ağabeyimiz, bir kardeşimiz, bir arkadaşımız yorum düşmüş. Demiş ki atakslar yumurta salmıyorsa onları kümesten çıkart. Onlar dandik hayvanlar demiş. Hemen buna da bir küçük bir açıklama getireyim. Arkadaşlar aslında genele vurduğunuz zaman yumurta tavukları içerisinde gerçekten de bunların bir dandiklik kısmı var. Ama bizim için tabii ki hayvan, bizim o zamanki elimizdeki imkanlar bunları gösteriyordu. Ataks aslında Türklerin üretmeye çalıştığı yumurtacı hayvanlar birbirleriyle kırdırdığı orijinal bir ırk değil de aslında bir kırma bir ırkmış gibi düşünün. Öyle karman çurman bir genetiği var. Yumurta verimine de baksanız Ligorin ve Lohman dediğimiz kahverengi ve beyaz tavuklarımızın aslında yumurta verimleri çok çok daha fazla Atakslara göre. Ancak işte günümüzde ülkemizde Atakslar da bayağı bir popüler. Ben imkanım olmadı yani Lohman alamadığım için mecburen Ataks getirdim kümesime. Ama o zaman olsaydı elimde öyle bir imkanım emin olun Lohman alırdım. Şimdi Ataksları da sürüden çıkartmak istemiyorum çünkü yumurta salıyorlar. Şimdilik bir sıkıntı yok, problem yok. Genç hayvanlardı. Daha bir yaşlarına bile girmediler. Az kaldı yaza doğru. Şimdilik böyle bunları da demek istedim. Ha ileride yani alırsanız işinize gelir belki. Kesinlikle yumurta alırken veyahut da işte hayvan alırken, yumurta tavuğu alırken çiftliklerin geneli daha çok ataks satma peşindeler. Bunun nedeni de aslında ataksta daha çok kar ettikleridir. Çünkü ataksı bizimkiler üretiyor ama diğerleri genelde yurt dışından geliyor. Tabii yurt içinde yapanlar da var ama ben genel konuşuyorum. Herkes üstüne alınmasın bu arada. Bazen böyle videolar çekiyorum arkadaşlar. Alınmayın abi. Böyle genelleme bir şey anlatmaya çalışıyorum. Çünkü herkesin bilgilenmesi lazım.
Ya gerçek olan bir şey saklamayın abi. Ataks diğer yumurta tavuklarına göre oldukça az yani, aşağıda yani. Ya zor konuşurum, görürsünüz değil mi arkadaşlar? Nasıl konuşayım ki? Açık açık konuşamazsın, her şey bizim bu mecrada. <laughs> Sıkıntı yaşatıyorlar sonra. Ya da sorunlar yaşıyorsun, neyse. Boş verin tavuklarım, canlarım, cicilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bugün bir kaybımız olsa dahi hayat devam ediyor. Bu canlar için elimizden geleni tabii ki yapacağız. Hadi isterseniz yavaştan geçelim kümesimize, Ataks kümesimize, hem temizliğimizi yapalım hem sohbet edelim. Sohbeti unutmayalım ama. Hem sohbet edelim hem de yumurtalarımızı toplayalım arkadaşlar. Ne dediniz? Bu arada buradaki buz kütlelerini görüyor musunuz? Hepsi donan suların buz kütleleri. İçerideki kapları her akşam boşalttığımız için böyle bir buzhane var içeride. Allah yardımcımız olsun. Kızım, ne yapıyorsun? Ha? Canım benim, canım, canım, canım. Tamam, tamam, sakin. Az mı sevdim? Arkadaşlar, hadi bismillah diyelim inşallah. Kümesimize gireceğiz. Orayı bir bugün temizliğini yapalım. Şimdi burayı geçen sefer temizlemiştik hatırlarsanız. Şimdi çok fazla birikmeden tekrar temizlik yapacağım. Şu yemliğimizi alalım. Şu tarımızı da alalım. Ya bakayım tar. Evet. Şimdi denemeler yapabiliriz. Bir de baksana donmuş ya. İşte böyle sıkıntı burada zaten. Kızım ne var burada kızım? O yüzden kürek daha mantıklı. Süpürgeden bile. Hava soğuk, donmuş. Vallahi. Vallahi. Nasıl donmuşsun abi sen? Şöyle. Aslında donması bir yandan da iyi. De tabi. Vay be. Doş olmuş. Ben bunu nasıl şey yapacağım şimdi? Çıkacaksın abi orada. Başka çaren yok. Allah Allah. Gördünüz mü? Ah. Gübreye yumruk atırım abi ya. Ama olsun. Çıkacaksınız meşhur.
Mecbur abi, mecbur. Ambele ambele çıkacaksınız. Yani demek ki şey de şart. Bak. Levyeyi getireceğim. İstersen taş ol. Bugün burayı temizleyeceğim abi. Da dırmığı kıracağım herhalde şey. He, zaten kırmışım. İki tarafa atmış. Heh, nana yedik. Neyse şu yumuşak yerleri alalım. Buralar donmamış. Bak ne güzel gider. Süper Deli Naciye. Ne yapıyorsun kızım? Ha? Sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Maşallah maşallah. Canım benim. Deli Naciye. Deli Naciye porselen ligorin cinsi. Aramıza yeni katılanlar bilmeyebilir. Çok tatlı bir hayvan. Muhtemel acıkmış şu an. O yüzden elime bakıyor. Aşağı inmez. Genelde bu yukarılarda takıldığı için hep. Ben şimdi kendisine birazcık yem getireyim. Belli oldu. Acıkmış. Çaktırma. Çaktırmayın. Çaktırma. Bende bir şey yok. Deli Naciye. Çaktırmadan arkada ye Deli Naciye. Arkada ye. Çaktırmadan ye, tamam mı kızım? Ha. Dur. Kimse görmedi. Ha, görmüş o. Sen ye. Ha. Lan horozdan korkacak mı? İyi, en azından böyle birlikte yiyirler. Tamam. Şimdi bunu almama gerek yok. Burasını süpürüp çekeceğim. Bize levye lazım. Levye burada yok. Aslında keserle de o iş görür ama. Levye keser. Keser. Levyeye gerek yok. Donmuş abi ya. Arkadaş. Poh donar ya. Taş olmuş. Buraya bak.
Demek ki sabah temizlik yapmıyor Yasin abi. Hayvanın dışkısı donmuş bak. Çıkmıyor. <laughs> Ömrü billah düşünsem şöyle bir sahne yaşayacağım aklıma gelmezdi. Geçen yıl falan ben hiç böyle görmemiştim. Aslında bir yandan donması da iyi arkadaşlar. Çünkü dışkı donduğu için daha kolay temizlenir. Yapışmıyor sağa sola. Şunu da bir atalım dışarıya da. Hoppa. Buraya bak. Çok soğuk bölgelerde kümes hayvancılığı yapan birçok arkadaşımızın sürekli bilmediği, gerçi çoğu kimse bilmiyor bu dediğim işi. Eski dedelerimiz, nenelerimiz halen daha yapar. Köylerde, ahırlarda yapılır genelde. Gübreler ters düz yapılır. Belirlenirmiş gibi. Şu an mesela temizliyorum ama bunu tersine düzüne yatırdığını düşünün. Bunlar kurur. Bu gübre ısıtma şey olduğu için özelliği, içindeki bazı reaksiyonlar ortamı ısıtabiliyor. O yüzden ters düz yaparak üstünü sadece küçük bir kabasını aldıktan sonra üstüne yeni bir altlık, talaş olur, saman olur veya da farklı bir şey fark etmez. Hangisini koyarsanız koyun ama alt tarafı komple gübre olacak. Yani kümesin tabanını, temelini gübreden yapıyoruz. Sadece soğuk kış aylarından bahsediyorum bu arada. Havalandırmaya dikkat ediyorsunuz. İyi bir havalandırma olması lazım. Diğer yandan böyle yaparsanız kümesiniz daha sıcak ve hayvanlarınız daha sıcakta duracaktır. Bu şekilde de yumurta veriminizden tutun birçok verim artıyor. Bunu bazı kümes ortamında yapan arkadaşlar var. Ben yapmıyorum. Bir kez denemiştim. 2 yıl evvel ortadaki kümeste denedim ben o işi. Çok iyi oldu ama bizim kümesin havalandırması yetersiz olduğu için başarılı olamadım. Çok fazla gaz birikti. Amonyak birikiyor çünkü.
Bu amonyağı kümesinizde havalandırmalar oluşturarak çıkartmalısınız. Bu ters düz meselesinde o vakit daha rahat yaparsınız. Soğuk yerlerde yaşayan arkadaşlara duyurulur. Gübre kuru olduktan sonra havalandırma şart çünkü. Havalandırma olursa kuru olur zaten. Kuru gübre ortamı ısıtır abi. Ve yine aynı şekilde kuru gübre alt tarafta bakteriler oluşturacak. Yararlı bakteriler var, zararlı bakteriler var ve bunların hepsi de <laughs> dönem boyunca hayvanlarınızın, tavuklarınızın bağışıklık sistemini artıran bakteriler olacak. Bunu da burada söyledik. Bu bilgileri bir benden duyarsınız. <laughs> Bir de 7 yıllık tecrübe zaten. Harikalar orta tire diyarı.net adresimiz var. Blog sayfamız ora. Bir de orada bulursunuz. Oradaki sayfada çünkü benim bütün bilgi birikimimi oraya aktarıyorum. Dırmığı kırdım. Çaktırmayın arkadaşlar. Bir şey olmaz. Şöyle koyak. Başkasının elinde kalır. Dur şimdi. Haydi bismillah.
Sağ ol baba. Evet. Ah. Bu da bir dursun. Ay. Evet arkadaşlar. Temizlik sonrası yumurtalarımızı da alalım. Yani temizleyebildiğim kadar temizledim. Umarım iyi olmuştur. Varsa sorularınız iletebilirsiniz. Hemen folluklarımıza bakacağım. Maşallah. Oy. Oy canım benim oy. Bakalım 30 tane çıkar mı 2 günde? Biraz zor ama deneyelim. Ah, biri kırık. Ucu delinmiş. Bu kırıklar da yumurta sallanırken tavuk çok yüksekten bırakınca falan oluyor. Yoruldum ha. Evet. Bir kırığımız var. Gerisini zaten sayması kolay ya. Hadi bismillah. Folluğun içi çok dolmuş. Bunu da almak lazım. Oy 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 oy. Yumurtanın çoğu burada. Yine dipte köşede yumurta salmışlar bizimkiler. Evet. Halis mulis. Mavi tavuklarım, gri meyveler halen daha yumurta salmıyor. Sürüde var mavi yumurta salan arkadaşlar. Ama leybarlar salmıyor. Leybarlar salsın, bizim Ahmet'e göndereceğim nasip olursa. Kardeşim benim. O da oradan artık çıkardır. Bir şey diyecek. Az sabır. Yorulmuşum ya. Temizlikten sonra yumurta toplamak biraz daha zor oluyor. Keşke önden mi toplayaydım. Bu kadar çıktı. Buna da şükür. Artık burayı da saymaya gerek yok herhalde diye düşünüyorum. <laughs> Can sağ olsun. Yeter. Rabbim bereketimizi artırsın. Bir de zaten biliyoruz ki tavukların hepsi buraya salmıyor arkadaşlar. Bizim kümesimizde gizli zulalar var. Yakında uğrayacağız kalemize inşallah. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Elimizde bir koli olmasa da birazcık da yumurta var. Toplayabildiğimizi topladım sizinle birlikte en azından. Şu kadar yumurtamız var. Toplayabildiklerimiz bunlardı. Modifiyeli Şahin'i kaybettik ama hayat devam etti. Her zaman dediğim gibi bizlere önerebileceğiniz bir şeyler varsa, çekmemi istediğiniz şeyler varsa aşağı yorum düşebilirsiniz. Videomuzu beğenip bildirimleri açmak beleş. Yorum düşmek de beleş. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kuluçkadaki yumurta da istiyorsanız kümesim.com. Bay bay.